Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna ya kerim. Vafu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekremin. İlahi ya Rabbel alemin, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabın olan Hazreti Kur'an'ı gönlümüze minhac ettik. Bizler yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Aşkınla kalbimizi bir karar ettin. Nurunla kalplerimizi ziyadar ettin. Ya Rabbel Alemin, inayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kullukta çeşitli kusurlar işledik, affına geldik. Bizleri Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bağışla.
Amin.
Bağışladığın kullar zümresine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, haddi bülûğumuzdan bu ana kadar bilerek, bilmeyerek, gizli ve aşikar, büyük ve küçük kusur ve hatalarımızı Estaizu billah. فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ ve kânallâhu gafûran rahîme ayeti kerimesinin tecellisiyle hasenata tebdil eyle. Ya Rabbel Alemin, şu meclisi maneviyede okunan Kur'an-ı Kerimleri, getirilen tekbir, tevhid ve selavat-ı şerifeleri, okunan Kur'an-ı Kerim hatmi şerifini ve Yasin-i Şerifi ve Sure-i Şerifeleri, bilhassa efendiler efendisi, cennetin delili, evliyanın şiarı, enbiyanın muhtarı olan peygamberin hürmetine bil cümle ibadat, taat, hayır ve hasenatımızı ve hizmet-i diniyemizi dergah-ı izzetinde ahseni kabul ile kabul eyle.
Allahümme salli.
Cümlesine estaizu billah. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle. İltifat-ı Resulullah Ve şefaat-ı Resulullah'a cümlemizi ve bil cümle geçmişimizi mazhar eyle. Şurada toplandığımız gibi yevmi kıyamette de onun Livaül Hamd isimli sancağı altında memnun ve sevinçli kulların olarak toplanmayı nasip ve mukadder eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, şu anda el açmış, duamıza amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal eden akrabayı talukatlarının ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle.
Amin.
Baba tarafından ve anne tarafından ahirete irtihal edenlerin bil umumunun ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle. Kendi ruhlarımızın makamına da hediye eyledik, vasıl eyle. Hususuyla merhume Gülizar teyzenin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Amin.
Umduklarına nail eyle.
Amin.
Korktuklarından Peygamberimiz Muhammed Mustafa hürmetine, okunan hatmi şerifler yüzü suyu hürmetine, bugün cuma gündeki olan esrarın yüzü suyu hürmetine rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlerin de vücutlarımıza sihat, ömürlerimize bereket, rızıklarımıza helalından bolluk ihsan eyle.
Amin.
Bilhassa rızayı ilahiyene muvafık güzel ameller, dini hizmetler nasip eyle.
Amin.
Kusurlarımızı affeyle, günahlarımızı sevaba tebdil eyle. Dünya ve ahiret meşakkatından emin eyle. Cümlemizi ve bil cümle mümin kardeşlerimizi dinine, kitabına hizmet veren kişi ve müesseseleri şer ehlinin kötülüklerinden muhafaza eyle.
Amin.
Şerlerini kendi başlarına makus eyle.
Amin.
Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Memleketimizi ve bütün İslam beldelerini her türlü felaketten, maddi ve manevi yıkıntı ve çöküntülerden, zelzelelerden muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, mağfiretinle günahlarımızı affeyle. İhsanınla cennetini lütfeyle. İnayetinle cemalini bahşeyle. Gören gözlerimiz kapanmadan, söyleyen dillerimiz tutulmadan ol kelime-i tayyibe-i münciye ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah
diyerek hüsnü hatimeyle.
Gözlerimizi cenneti aladaki makam ve mevkilerimizi, cemalini ve cemali peygamberi görerek ruhlarımızı teslim edip refik-i alaya ulaşmak nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, uzattığımız elimizin havada kaldığını, sığındığımız kapıların yüzümüze kapandığını, insanlar içerisinde hor ve hakir görüldüğümüzü, gücümüzün tükenip zaafa düştüğünü biz ancak sana şikayet ederek. Sen zayıfların, çaresizlerin Allah'ısın. Bizim Allah'ımız da sensin. Bizi kime terk ediyorsun?
Allah.
Bizi kime bırakıyorsun ya Rabbi? Asık suratlı bir yabancıya mı? İşimize karışan bir düşmana mı? Bugün şu Taif'te yaşadıklarım senin gadabından dolayı değilse ben buna aldırış etmem. Senin rahmetin beni bu hale düşürmeyecek kadar güçlüdür. Rahmetinden kovulmayı, merhametinden tart edilmeyi ben ancak senin nuruna sığınarak aşabilirim. Sen razıyım deyinceye kadar kapında kölenim. Güç, kuvvet sana aittir Allah'ım. Rahmet peygamberinin yüzü suyu hürmetine huzuruna davet edip bütün ihtiyaçlarını gördüğün gibi biz ümmeti Muhammedlerin ihtiyaçlarını da görüver ya Rabbi. Rahmet peygamberin Muhammed hürmetine bizleri ins ve cinnilerin şerrinden, hastalıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Resulullah'ı nasıl korudun ise bizleri de koru, koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Habibinin yüzü suyu hürmetine, Cuma gündeki esrarın yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Elinize sağlık.
Hocam diline sağlık. Allah razı olsun.